Sevgili dostlar hoş geldiniz. Hafta içinden devam ediyoruz. Bu videomuzda da üç Mayıs Çarşamba ve dört Mayıs Perşembe günü oynanacak karşılaşmaları değerlendireceğiz. Aslında iki günlük bir video gibi gözüküyor ama Perşembe'den aldığım tek karşılaşma var, tek tercihim var. Ee, ki bunun da sebebi Perşembe bülteninin gerçekten zor olması arkadaşlar. Buradan da Perşembe günü bahis alacaklara şunu söyleyebilirim, daha doğrusu şunu önerebilirim. Bence mümkün olduğu kadar ideallerden uzak durarak, maçları idealleştirmeye çalışmadan arkadaşlar yüksek oranlı tercihleri daha düşük mislerle e, değerlendirmeye bakın derim. Çünkü gerçekten zor maçlar var, var ve e, sıkıntı yaratacak bir bülten de olabilir. Bunu şimdiden söylemiş olayım ki çarşamba da tam tersi bence. Çarşamba hem geniş bir bülten var hem de sanki maçlar daha elle tutulur gibi. Yani sanki burada daha akılcı olan ağırlığı çarşamba gününe vermek gibi arkadaşlar. Daha mantıklı olan bu gibi gözüküyor. Ya da en azından benim kendi e, düşüncem, kendi değerlendirmem bu yönde arkadaşlar. Bunun dışında iki maçlık bir video kombini önerim olacak size. Bu videoda onu da bulacaksınız. O yüzden atlamadan dikkatli bir şekilde dinlemenizi sizlere tavsiye ediyorum. Tabii aklına, aklınıza yatıyorsa eğer e, benimle aynı fikirdeyseniz onu da değerlendirebilirsiniz. Hiçbir kombinimizin, burada paylaştığımız hiçbir tercihin kazandırma vaadi vermediğini, kazandırma garantisi olmadığını da hatırlatırım arkadaşlar. Ben yalnızca içerik üretiyorum. Burada boş zamanlarımda karşılaşmaları değerlendiriyorum, çalışıyorum, analizlerini yapıyorum ve sizlere aktarıyorum. Sizler de aklınıza, mantığınıza yatanları değerlendirebiliyorsunuz. Yoksa bu işte muazzam olduğum ya da çok çok e, inanılmaz biri olduğum, bir futbol üstadı olduğum vesaire öyle bir iddiam yok. Yani sadece kendi nacizane çalışmalarımı açtığım bir kanalda sizlere aktarıyorum. Sizler de tabii ki aklınıza yattığı şekilde, dilediğiniz şekilde değerlendiriyorsunuz arkadaşlar. Bunu da hatırlatmış olalım. Yavaş yavaş maçlarımıza da geçelim. Tabii ki geçmeden arkadaşlar sizlerden ricam videoya bir beğeni bırakmanız. Eğer halihazırda videoyu beğenmediyseniz şurada durdurup bir beğeni yaparsanız sevinirim. Hem YouTube algoritması gereği beğeniler bizler için önemli, hem de ben yayıncı olarak sizden ne kadar çok beğeni gelirse o kadar da destek görmüş olurum. O kadar da mutlu oluyorum. Yani bir nevi sizden de gelen bir manevi destek oluyor. Yani evet, biz yaptığın içerikleri, oluşturduğun içerikleri, tercihlerini beğeniyoruz. Devam et, bak buradayız mesajını şahsen almış olurum. O yüzden beğeniye tıklatmanız, gerçekten beğeni yapmanız son derece önemli arkadaşlar. Bunun yanında tabii bizlere abone olmadan izleyen dostlarımızdan da abone ol butonuna tıklayarak bu şekilde bizlere destek olmanı da rica ediyoruz. Bu hatırlatmamızı yaptıktan sonra arkadaşlar çarşamba günden dilerseniz seçtiğim ilk mücadeleyle program, programımıza başlayalım. Maçlarımızı değerlendirmeye geçelim. Atalanta Spezia karşılaşması tabii Atalanta üst sıraları işte Avrupa bandını hedefleyen bir takım ve rakip Spezia'da küme düşmeme mücadelesi veriyor. Zor bir karşılaşma. Atalanta çok da böyle güven baremi yüksek bir takım değil. Zaman zaman böyle e, bombalar yapar, sıkıntıya da sokar bahis severler ama yani çok da takılmaması gereken bir karşılaşma baktığımız zaman. Tabii ben burada çok ideal bir tercihe gitmedim. Öncelikle onu söyleyeyim. Yani biraz da e, alternatif kuponlarda yer alabilecek bir tercihe gittim. Burada mesela maç genelini değerlendirmedim. Belki Atalanta iyi başlar ama devamında bir sıkıntı olabilir diye. E, şöyle düşündüm. Burada eğer Atalanta ki Spezia burada kapalı bir savunma yapacaktır.
Atalanta karşılaşmayı kazanacaksa ilk yarıdan bence kilidi açması lazım zaten. O yüzden ben ev sahibinin ilk yarıya sıkıştıracağı bir golü değerlendirdim arkadaşlar. Burada ev sahibi ilk yarı sıfır buçuk üst tercihine gittim ki bunun da bir kırk dörtlük bir oranı var. Güzel bir oran bence. Hani ana kupon için tartışılır ama güzel bir alternatif kupon karşılaşması olabilir diye düşünüyorum arkadaşlar. Benimle aynı görüşteyseniz eğer bu karşılaşmayı bu şekilde değerlendirebilirsiniz diyelim. Geçelim Sivasspor Fenerbahçe maçına. Türkiye Kupası yarı final mücadelesi. Tabii Kadıköy'de bir rövanşı olacak. Kadıköy'e gitmeden tabii ki Sivas burada iç sahada en azından avantaj almak isteyecek. Fenerbahçe mutlaka yenmek isteyecektir. E, o yüzden de ben açıkçası zaman zaman hücumda riskler alan, Fenerbahçe'nin üzerine giden bir Sivas bekliyorum. Bence ligdeki maçın bir benzeri olabilir. Yani iki takım da bence yine birbirine karşı gol bulur arkadaşlar. Bu maça yönelik çok da ekstra, çok da e, fazla bir analizim yok. Yani zaten ben Türkiye Ligi'ni de değerlendirmeyi çok sevmiyorum. Lig böyleyse kupada zaten çok da bir kalite beklemek ya da çok nasıl diyeyim e, ekstra işler beklemek çok akılcı değil gibi. Ha, bir kuponumda değerlendirir miyim? Belki bir kuponumda yer alabilir ama parayı bağlayacağım maçlardan biri olmaz özetle arkadaşlar. Burada dileyenler dediğim gibi karşılıklı gol varı değerlendirebilirler diyelim. La Liga'da çok zor bir maç var. Valencia Villarreal karşılaşması. Bu da yine e, alt sıraları yakından ilgilendiren bir karşılaşma Valencia açısından baktığımızda ve diğer taraftan da üst sıraları yine Avrupa bandında yakından ilgilendiren mücadele Villarreal açısından değerlendirdiğimizde. Tabii şöyle bir değerlendirmeye gidilebilir işte karşılaşmada. Valencia zaten bu sezon çok kötü. E, Villarreal daha kaliteli takım, daha da iyi bir sezon geçiriyor. Ya burada gider Valencia'yı Valencia'da yener deriz. Şimdi gider Valencia kazanır. E deriz ki ya Valencia'nın artık iç sahada en azından mutlaka puan alması lazım bu tarz maçlarda. Ne yap edip bir galibiyet çıkarması lazım. Ya en azından yenilmez Villarreal'e deriz. Şimdi gider Villarreal kazanır. Hakikaten sıkıntılı zor bir karşılaşma. Ben ne yapsam ne etsem diye böyle bayağı bir düşündüm bu karşılaşma üzerine. En aklıma yatan değerlendirme, en aklıma yatan tercih şu oldu arkadaşlar. Burada Valencia ister istemez zaman zaman Villarreal'in üzerine gidecek. İç sahada oynuyor artık. İç saha maçları kümede kalma yolunda koskoca Valencia için çok büyük bir önem teşkil ediyor. En azından burada yenilmemesi lazım. Yenilmemek için de bence Villarreal'e karşı gol bulması lazım ki mutlaka da maçın içinde Villarreal'in üzerine gideceği bölümler olacaktır. Villarreal zaten e, daha çok topu ayağında tutacak olan takım ki üst sıraları hedeflediğini söyledim zaten. Daha da kaliteli bir kadrosu var. Onlar zaten dediğim gibi oyuna hakim olacaklar ki onların da ben ayağından e, kornerler geleceğini düşünüyorum. Valencia iç sahada oynarken bence katkı verecektir. İki takımın da e, zaman zaman oyunun içine girdiği mücadelede ben tercihimi sekiz buçuk korner üstünden yana kullandım arkadaşlar. E, genelde şu anda bu arada oranlar açık değil, onu söyleyeyim. Genelde La Liga'da e, sekiz buçuk korner üstü oranları yeterli oluyor. Hatta fazla fazla yeterli oluyor. Ben yine fena bir oran açıl-, açılmayacağını düşünüyorum arkadaşlar. Dileyenler böyle kor-, e, korner oynamayı sevenler varsa bu karşılaşmayı bu şekilde e, değerlendirebilirler diyelim ve Geçelim e, Premier Lig'den seçtiğim mücadeleye. Bu da Liverpool-Fulham karşılaşması. E, tabii Liverpool yavaş yavaş ki sezon sonu geldiğinde nihayet diyebiliriz, ritmini buluyor. Tabii ki defansif zafiyetler devam ediyor. İşte Tottenham karşısında çok rahat giden maçın üç birden üç, üç sıfırdan hatta üç bire gelmesi vesaire, bunlar tabii çok iyi sinyaller değil defansif anlamda ama ofansif yönde de gerçekten e, sezonun en yüksek seviyesine çıkmış bir Liverpool olduğunu söyleyebiliriz. Yani üç üçe gelen e, karşılaşma normal şartlarda, yani bir beş altı hafta önce olsaydı mesela muhtemelen üç üçte kalırdı. Yani Liverpool oradan galibiyete gidemezdi son Tottenham maçındaki gibi ama mesela daha kararlı bir Liverpool gördüm. Jürgen Klopp'un mesela gollerden sonraki yüz ifadesi vesaire, bunlar futbolda önemlidir. En azından ben önem veririm. Gerçekten hırslanmış gördüm. Yani belli ki e, önümüzdeki sezon için ciddi hazırlıklar da var. E, sezonu da en iyi noktada kapatmaya çalışıyorlar. E, bu da bence Liverpool'u karşılaşmanın favorisi yapıyor. Yani Fulham da zaten unla eleyip eleğini asmış bir takım. Baktığınızda yukarı atlı Avrupa bandı bir ilişkisi yok. Zaten sezonun ilk yarısında özellikle çok puan topladığı için e, şu anda da çok rahat bir konumda. Küme düşme hattıyla yine çok bir bağlantısı yok. E, yani benim açımdan değerlendirme Liverpool'un açıkçası e, çok da zorlanmadan geçmesi gereken bir karşılaşma. Tabii ki oran bulmak burada biraz zor oldu. E, ben o yüzden şöyle bir değerlendirmeye gittim. Ben Liverpool'un hızlı başlayacağı ve açıkçası golde bir galibiyet alacağını düşünüyorum. Burada maç sonucu bir ve iki buçuk gol üstünü tercih ettim arkadaşlar. Fulham'dan da belki gol gelebilir ama bir gol ya gelir ya gelmez diye düşünüyorum. Ben Liverpool'dan minimum iki gol bekliyorum ki üçüncüye de gideceğini düşünüyorum. Yani tek başına bile ben üç gol bulabileceğini düşünüyorum. O yüzden maç sonucu bir ve iki buçuk gol üstü olarak değerlendirdim arkadaşlar. Bu da aynı zamanda sizlere önereceğim video kuponun ilk tercihi olacak. Ee, ilk tercih olarak da bu karşılaşmanın maç sonucu bir ve iki buçuk gol üstünü yazacağız arkadaşlar ve Serie A'ya geçelim. Tekrardan daha doğrusu Serie A'ya dönelim. Çünkü Atalanta maçıyla başlamıştık. E, Lazio Sassuolo mücadelesi, bu da yine e, Lazio açısından olmazsa olmaz karşılaşmalardan biri. İki maçtır kaybeden bir Lazio var. İşte içeride e, Torino'ya kaybetmişti. Son olarak da Inter'e karşı deplasmanda öne geçtiği maçta üç bir kaybetti. İkinci sıradaki yerini koruması açısından mutlaka kazanması gerekiyor. E, Sassuolo tabii rahat bir takım. Yine tipik bir orta sıra takımı. Düşmeyle çıkmayla çok bilgisi olmayan, e, rahat konumda sezonun artık bitmesini bekleyen bir takım. Tabii hücum gücü yüksek bir takım. Üzerine gelen takımlara karşı zaman zaman sıkıntı yaratabiliyor. Bundan notunu düşelim yani bu karşılaşmada da mesela bulacağı bir gol çok da sürpriz olmayabilir. Ama daha ihtiyacı olan, iki maçtır da kaybeden bir Lazio varken, iç sahada da oynuyorken sanki burada işi görür gibi geliyor bana. En azından ben e, tabii zor bir karşılaşma. Çok ana kupona yine e, girmeyeceğini söyleyeyim ama daha elle tutulur da bir oran almak adına burada arkadaşlar ben ev sahibi bir buçuk gol üstüne gittim. Burada baktığımda da e, bir altmış üçlük bir oranı var. Bu arada Liverpool maçında maç sonucu bir ve iki buçuk üstünde bir kırk altılık bir oranı vardı arkadaşlar. Ondan notunu düşmüş olalım. Bu karşılaşmanın dediğim gibi ev sahibi bir buçuk üstünde bir altmış üçlük bir oranı var. Ben iki sıfır, iki bir gibi Lazio galibiyetinin çıkabileceğini düşünüyorum arkadaşlar. Aklınıza yatıyorsa bunu da alternatif olarak değerlendirebilirsiniz diyelim.
Geçelim Hellas Verona Inter karşılaşmasına. Tabii e, üst sıralarda İtalya'daki Napoli zaten artık şampiyonluk için gün sayıyor. İşte ikincilik, üçüncülük, dördüncülük, yani bu Şampiyonlar Ligi attığı için bir yer kapma mücadelesi var. Özellikle e, Juventus'un şu an için silinen puanları geri verildi. Tabii sezon sonunda bir daha değerlendirecek ama şu an için Juventus da üst sıralarda gibi gözüküyor. O yüzden bu da üst sıraları biraz daha karıştırdı. Juventus'un tekrardan e, silinen puanlarının geri verilmesi ve Inter için, Milan için, işte bu tarz takımlar için de, keza Lazio için de artık sezon sonuna kadar her maç neredeyse kazanılmak durumunda. İşte o üst sıralardan yer kapmak için de burada Inter'in tabii ki Hellas Verona'ya karşı kazanması lazım ama Hellas Verona da can havlinde, can derdinde bir takım, can havliyle oynayan bir takım. E, o da küme düşmeme mücadelesi veriyor ve e, şöyle bir özellik var ki işte Inter gibi, Milan gibi takımlar için ki bunlar biliyorsunuz e, Şampiyonlar Ligi'nde yarı finale kadar geldiler. Artık iki maç kadar finale uzaklar yani artık. Tabii ki bu takımların ana konsantrasyonu artık buradan sonra Şampiyonlar Ligi. E, Lig'de tabii motive olmaları çok kolay değil. Evet işte belki Şampiyonlar Ligi vizesi almaları gerek vesaire diyoruz ama bu tarz takımları işte ne bileyim üçüncülük, ikincilik, dördüncülük, yani şampiyonluk dışında bir şey çok fazla motive etmez. E, iç sahada oynayan, çok ihtiyacı olan bir Hellas Verona da varken ben ev sahibinin burada Inter'i zorlamasını bekliyorum ki gerçekten e, Serie A için konuşuyorum ki Şampiyonlar Ligi'nde daha iyi bir defansif performansı var Inter'in. Daha konsantre oynuyor çünkü ama Serie A'da da Inter gerçekten hemen hemen gittiği özellikle her deplasmanda diyebilirim. İç sahada da gerçi goller yiyor ama deplasmanlarda ekstra da zorlanabiliyor. Ben ev sahibinde burada sıkıntı yaratacağını düşünüyorum. Inter'e karşı bence bir tane de olsa gol bulabilir arkadaşlar ki benim de ana tercihim bu olacak. Burada ev sahibi sıfır buçuk üstünde arkadaşlar bir elli sekizlik yine yüksek güzel bir oranı var. Güzel bir alternatif tercih olabilir gibi gözüküyor. Karşılıklı gol var alırsanız Inter'den de gol bekleyerek K G var'a giderseniz de bir seksen dokuza kadar çıkıyor oran arkadaşlar. Hatırlayanlar olacaktır. Bir cuma günü yanılmıyorsam bir ya da iki hafta önce Hellas Verona'nın karşılıklı gol varını yine bir karşılaşmada rakibi şu an hatırlamadım ama bir doksan üzerinde bir doksan iki, bir doksan üçlük bir orandan almıştık. Yine burada da sanki alabiliriz gibi geliyor bana. Bu da yüksek oran e, değerlendireceğiniz kuponlarda, yani düşük misliyle yüksek orana gideceğiniz kuponlarda bence karşılıklı gol var olarak da yer alabilir arkadaşlar. Bu da aklınızda bulunsun diyelim ve geçelim Milan e, Cremonese maçına. Tabii Milan'ın da işte Inter için söylediğimiz şeyler geçerli burada. Milan'ın da işte kazanması lazım ama tabii ne kadar motive olabilirler tartışılır ama ciddi bir kalite farkı var. Artık Cremonese can çekişiyor. Yani yırtmaları, buradan kurtarmaları çok zor. yedi puanlık bir fark var. Yani yedi puan en üstteki, yani küme düşme hattının hemen üzerindeki takım arasında yedi puan fark var. E, ciddi bir fark artık. Buradan sonra kapanması da çok kolay değil gibi. Hemen üzerindeki Hellas Verona ile arasındaki puan farkı da yedi bu arada. Yani artık uzatmaları oynayan bir Cremonese var. İşte ben bu kalite farkından dolayı bir de Milan'ın içeride oynamasından kaynaklı olarak karşılaşmayı kazanabileceğini düşünüyorum ama e, maç, son, maç sonucu birinin oranı tabii ki yeterli değil. Burada her ne kadar çok sevmesem de, çok tercih etmemeye çalışsam da bir dört buçuk altla bunu destekledim ben. Yani maç sonucu bir ve dört buçuk alt olarak alırsak arkadaşlar oranı biraz daha yukarı çekebiliyoruz. E, baktığımda da bir kırk üçe kadar çıkıyor oran. Dileyenler bunu değerlendirebilirler. Böyle iki sıfır, iki bir gibi sanki bir Milan galibiyeti gelir gibi geliyor bana arkadaşlar. E, dediğim gibi aklınıza yatıyorsa Bunu da değerlendirebilirsiniz diyelim. Geçelim Fransa Lig birde yine zor bir karşılaşma. Brest'le Nantes mücadelesi. Nantes Kupa finalinde gerçekten e, Toulouse'a karşı dağıldı, yani mahvoldu diyebilirim. Daha ilk yarıdan zaten Toulouse'un işi bitirdiği bir karşılaşma oldu ki ben de doksan dakika izledim. Gerçekten Nantes savunması çok ciddi S O S verdi orada. Tabii alt sıraları çok yakından ilgilendiren mücadele. İki takım da düşmeme mücadelesi veriyor ve bu aynı zamanda lokalde bir derbi arkadaşlar ki bu da maçın hem önemini hem de zorluğunu iki kat arttırıyor diyebiliriz. Zaten iki e, sıkıntılı konumdaki takım, bir de derbi mücadelesi. İlginç bir maç olabilir. Böyle ilk bakıldığında sanki kolay kolay gol çıkmaz gibi gözükse de ben hem Nantes'ı izledikten sonra hem ciddi defansif zafiyetlerin olduğunu gördükten sonra hem de altı puanlık bir maç olduğunu düşündüğümüzde beklentilerin aksine en azından iki takımın da birer gol de olsa bulabileceği bir maç olarak değerlendiriyorum arkadaşlar. Burada sanki bir birle de olsa bir karşılıklı gol var alabiliriz gibi geldi bana. Hani çok ana kuponlara belki olmayabilir ama alternatifte yine güzel bir tercih olabilir gibi. Bunun da bir altmış beşlik bir oranı var arkadaşlar. Aklınıza yatıyorsa burada bir karşılıklı gol var da alabilirsiniz diyelim ve Perşembeden seçtiğim ilk müca- e, tek mücadeleye geçelim. Aynı zamanda da hem videomuzun son karşılaşması, son değerlendirmemiz hem de video kuponumuzun ikinci maçı olacak arkadaşlar. Video kuponumuzda bu karşılaşmayla birlikte bitireceğiz. Ee, İsveç'ten seçtiğim bir karşılaşma. Varbergs'te Malmö karşı karşıya geliyor. Malmö'nün lige çok iyi bir başlangıcı var. Geçtiğimiz sezon hem ligde hem Avrupa'da gerçekten yokları oynamışlardı ki gerçekten şu anda bu sezon üzerinde işi sıkı tutuyorlar gibi gözüküyor. Ee, son karşılaşmada hatırlarsanız Hammarby mücadelesinde ev sahibi bir buçuk üst olarak değerlendirmiştik. Malmö'ye güvenmiştik orada ve net bir galibiyet aldı orada. Yüzümüzü kara çıkarmadı. Çok formda, istim üzerinde bir Malmö var. Bu karşılaşmanın da favorisi. Tabii burada Varbergs iç sahada oynarken alan daraltacak. Yani Malmö'ye karşı puan koparmaya çalışacak ama ben burada e, çok iyi bir giriş yapan, rüzgarı arkasına alan Malmö'ye güvenmemiz gerektiğini düşündüm arkadaşlar. E, burada ben ne yapıp edip Varbergs'in bu katı savunmasını aşacağını düşünüyorum. Yani bir golü bence bulacak. İkinci golü de atarsa arkadaşlar bizim için deplasmanda Malmö'nün bulacağı ikinci golünde bir kırk altılık bir oranı var. Bence bu da ideal, güzel bir tercih olarak gözüküyor. Aynı zamanda bunda dediğim gibi video kuponumuzun ikinci tercih olarak alacağız. Yani e, Liverpool Fulham maçından maç sonucu bir ve iki buçuk gol üstü. Burada da deplasman bir buçuk gol üstü olarak alırsak aşağı yukarı iki on üçlük bir oran elde ediyoruz. Aklına yatanlar bunu değerlendirebilirler diyelim. Karşılaşmada da bu arada bir üç gibi bir Malmö galibiyeti beklentim var. Yani sanki Malmö birkaç hafta daha bize kazandırır gibi ki şu anda tabii ki çok köprünün altından sular akar. Çok fazla değişken, çok fazla şey değişkenlik gösterebilir ama e, sanki şu an için İsveç Ligi'nde şampiyonluktaki en net adayı gibi gözüküyor. Tabii ki son şampiyon Häcken'la beraber Malmö arasında sanki gidip gelecek bir lig olacak gibi gözüküyor arkadaşlar. Yaz döneminde onları da zaten geniş bir şekilde değerlendireceğiz diyelim. Ve videomuzu burada noktalayalım arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Ee, yeni videolarda sizlerle birlikte olmak dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.